Günaydın. Sol! Nasılsınız? Sol! Sizler de sağ olun.
Tatbikat Kontrol Merkezi'nin ve hakem heyetinin değerlendirmeleri sonucunda elde edecek tespitlerde.
Söz konusu gelişmeler ve hassasiyetler ile komşu ülkelerden kaynaklı muhtemel tehditler.
Hepsi kendi çapında onlara kendilerine verilen muharebe sahası ana fonksiyon alanları ile ilgili görevleri birer birer 30 günlük süre içinde yerine getirdiler. Başlayalım birer cümle.
Albay Levent Sözü, 3. Ordu Harekat.
Kurtarma ve tahliye.
Ve hemen arkasında bir mağara operasyonu aşağıdan imha edip biraz sonra
Sol! Uzman Çavuş Celal Can Tilki! Meskun mağara operasyonlarında vücudun istik koruyucu kalkan kullanım şeklini gösteriyorum.
Emniyetini sağlamak maksadıyla 2 adet T-129 Atak taarruz helikopteri ile mağara girişlerine baskı atışı icra edilecektir. Yapılan atışlar ile sarı terör örgütü mensuplarının mağara girişlerinden bölgeyi gözetlemesi ve atışları ile komando unsurlarının baskı altına alınması engellenmektedir. 2014 yılından itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri envanteri Hava Hücum Harekatı, Hava Hücum Görev Kuvveti'nin ateş gücü ve hareket kabiliyetini içinde teçhizatı en küçük ve hafif olan teçhizat. Teçhizatın tümü ile komando taburları, zorlu koşullarda harekat ve çekilmenin önem kazandığı havadan intikalle harekatını bağımsız olarak sevk ve idare etmek, mesafeleri süratle aşma, başka türlü geçilemeyen tabii ve suni engeller üzerinden aşmak ve düşman derinliğinde taarruz ve baskın yapı komando kolu uzak kenar emniyeti alacakları bölgeye sızmaya başlamıştır. Hava hücum harekatı başlamadan önce esas komuta yerinde bulunan görüntü izleme merkezinde iki insansız hava aracı ile tahsis edilen insansız hava araçlarından biri helikopterlerini takip ederken diğeri inme bölgesi ve mağara girişlerini sürekli.
İzlemekte. İcra edilen harekat esnasında insansız hava araçları ile bölgeye gece ve gündüz sürekli sızma alınan bir görevin ifası için komandolar tarafından düşman mevziye taktikasını icra edecekleri bölgenin uzak kenar emniyetini almışlardır. Uzak kenar emniyetinin özellikle komuta kontrol sistemlerine ait telsiz antenlerinin etkisiz hale getirilmesi terör örgütü mensupları arasındaki emir komuta bağlantısını sekteye uğratmaktadır. Dronlarla patlayıcı serpme tekniği kullanılarak etkisiz hale getirilmekte ve mağara girişine yaklaşmayı sağlayacak bir geçit açılmaktadır. Yapılan bu patlatmalar ile düşman unsurlarının mağara içlerine çekilmesi, Kızıltepe ve Alev Kayası Tepe bölgesinde kara havacılık birimleriyle baskın tehlikesi yaratabilecek gerekçelerle Tugay Komutanı tarafından bu karar verilmiştir. Personel, boy tipi balistik kalkan ile konu unsurlarının emniyetini alır. Himaye görevindeki 2. Komando Kolu, kargo teker tarafından taşınabilen görüş içi ve görüş ötesi hedefleri tespit ve imha etme kabiliyeti. Alev Kayası Tepe'de bulunan
Havada, karada, karada, denizde, denizde, çölde, çölde, çatakta, çatakta, batakta, batakta, daima kim? Komando! Kim? Komando! Komando! Ölmez! Vatan! Ölmez!